Yeşilçam, Türk sinemasının altın çağı olarak anılan dönemde bin dokuz yüz ellilerden bin dokuz yüz seksenlere kadar uzanan bir süreçte Türk toplumu üzerinde derin izler bırakan bir olguydu. Bu dönemde üretilen filmler sadece birer eğlence aracı olmanın ötesinde toplumsal değerleri, kültürel normları ve insan ilişkilerini yansıtan önemli birer belge niteliği taşıyordu. Ancak Yeşilçam'ın bu parlak dönemi zamanla yerini başka sinema anlayışlarına ve yapım biçimlerine bırakmaya başladı. Peki Yeşilçam neden bitti? Bu sorunun yanıtı birçok faktörün bir araya gelmesiyle şekillenen karmaşık bir yapıya sahip. Öncelikle Yeşilçam'ın son dönemlerinde yaşanan ekonomik sıkıntılar sinema sektörünü derinden etkiledi. bin dokuz yüz seksenlerin başında Türkiye'de yaşanan ekonomik kriz birçok sektörde olduğu gibi sinema sektöründe de büyük sorunlara yol açtı. Filmlerin yapım maliyetleri artarken sinema salonlarının sayısı azaldı ve izleyici kitlesi daraldı. Bu durum yapımcıların daha az risk almak istemesine ve dolayısıyla daha az film üretmesine neden oldu. Kısıtlı bütçelerle yapılan filmler nitelik açısından da zayıflamaya başladı. Yeşilçam'ın geleneksel hikaye anlatım biçimleri yerini daha basit ve sıradan senaryolara bıraktı. Bu da izleyicilerin ilgisini kaybetmesine yol açtı. Bir diğer önemli etken televizyonun yaygınlaşmasıydı. bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarına doğru Türkiye'de televizyon izleme alışkanlıkları hızla yaygınlaşmaya başladı. İnsanlar evlerinde daha fazla vakit geçirmeye başladıkça sinema salonlarına olan ilgi azalmaya başladı. Televizyon hem daha ulaşılabilir hem de daha ekonomik bir eğlence aracı haline geldi. Bu durum sinema salonlarının boş kalmasına ve birçok işletmenin kapanmasına neden oldu. Televizyon dizileri Yeşilçam'ın sunduğu hikaye anlatımına benzer bir şekilde izleyicilere duygusal bağ kurma imkanı sunuyordu. Sonuç olarak sinema sektörü televizyonun gölgesinde kalmaya başladı. Yeşilçam'ın bittiği bir diğer önemli nedense sinema dilinin ve anlatım biçimlerinin değişmesiydi. bin dokuz yüz seksenlerin ortalarına gelindiğinde dünya genelinde sinema anlayışında büyük bir dönüşüm yaşanıyordu. Yeni Hollywood akımı, bağımsız sinema ve yurt dışından gelen etkiler Türk sinemasını da etkilemeye başladı. Yeşilçam'ın klasik melodramatik yapıları yerini daha yenilikçi ve deneysel çalışmalara bırakmaya başladı. Ancak Türkiye'deki yapımcılar bu değişen dünya sinemasına ayak uydurmakta zorlandılar. Yeni nesil sinemacılar Yeşilçam'ın kalıplaşmış yapılarından uzaklaşarak daha farklı anlatım biçimleri ve temalar denemeye başladılar. Ancak bu değişim, geçiş sürecinde birçok izleyicinin alışkanlıklarını kaybetmesine ve Yeşilçam filmlerine olan bağlılıklarının azalmasına neden oldu. Sosyal ve kültürel değişimlerin de etkisi büyüktü. bin dokuz yüz seksenlerin sonlarına doğru Türkiye toplumu büyük bir dönüşüm geçiriyordu.
Kültürel normlar, toplumsal değerler ve bireylerin yaşam tarzları hızla değişiyordu. Yeşilçam filmleri dönemin toplumsal yapısını yansıtan birer ayna iken bu değişim sürecinde izleyicilerin beklentileri de farklılaşmaya başladı. Artık genç nesil Yeşilçam'ın sunduğu hikaye ve karakterlerden uzaklaşmaya başlamıştı. Yeni nesil daha evrensel temalar arıyor, farklı bakış açıları ve deneyimler peşinde koşuyordu. Bu durum Yeşilçam filmlerinin izleyici kitlesinin giderek daralmasına yol açtı. Ayrıca sinema sektöründeki yapısal sorunlar da Yeşilçam'ın sonunu getiren etkenler arasında yer alıyordu. Yapımcıların, senaristlerin ve yönetmenlerin arasındaki işbirliği eksikliği sinema kalitesinin düşmesine neden oldu. Senaryoların kalitesizleşmesi, oyunculuk performanslarının zayıflaması ve prodüksiyon değerlerinin düşmesi izleyicilerin sinemaya olan ilgisini azalttı. Bu süreçte sinema sektöründe yaşanan iç çekişmeler ve rekabet de Yeşilçam'ın son dönemlerinde daha belirgin hale geldi. Herkes kendi çıkarlarını gözetirken ortak bir sinema dili oluşturmakta zorlandılar. Sonuç olarak Yeşilçam'ın sona ermesi, birçok faktörün bir araya gelmesiyle şekillenen karmaşık bir süreçti. Ekonomik sıkıntılar, televizyonun yaygınlaşması, değişen sinema dili ve toplumsal değişimler bu sürecin temel dinamiklerini oluşturdu. Ancak Yeşilçam'ın bıraktığı miras, Türk sinemasının gelişiminde önemli bir yer tutmaya devam ediyor. Bugün Yeşilçam filmleri nostaljik bir değer taşımanın ötesinde Türk toplumunun geçmişine ve kültürel kodlarına dair önemli birer belge olarak varlıklarını sürdürüyor. Sinema tarihimizdeki bu önemli dönemi anlamak sadece geçmişi değil, geleceği de şekillendirmek adına büyük bir önem taşıyor. Yeşilçam belki bitti ama onun hatıraları ve etkileri Türk sinemasının ruhunda yaşamaya devam ediyor.